Salgını fırsata çevirenlere karşı örgütlü mücadeleye. Cumhurbaşkanlığı tarafından ilan edilen normalleşme programı doğrultusunda 1 Haziran 2020 tarihinden itibaren ülkemiz hızlı bir normalleşme sürecine girmiş, kamu kurumlarında dönüşümlü çalışma uygulamasının kaldırılması ile salgın öncesi çalışma düzenine geçilmiştir. Salgının ilk günden bu yana alındığı ifade edilen bütün tedbirler sermaye sınıfını korumak amaçlı olup, bütün iş kollarında milyonlarca emekçi zorunlu olsun olmasın sokağa çıkma yasaklarında dahi çalıştırılmıştır. Bu anlamda başlatılan erken normalleşmeye geçiş kararının insan sağlığı açısından bilimsel bir karar değil de asıl olarak çarklar dönsün mantığına dayandığını biliyoruz. Bu geçişle Dünya Sağlık Örgütü, Türk Tabipler Birliği ve Sağlık Emekçileri Sendikası SES gibi sağlık alanında uzman kuruluşlar salgının dünya genelinde olduğu gibi ülkemizde de halen kontrol altına alınamadığını, Türkiye için normalleşmenin henüz çok erken olduğunu, salgının birinci dalgasının henüz bitmeyip ve Eylül ayında ikinci dalga beklenildiğini, bu nedenle gevşetilen tedbirler neticesinde salgının seyrinde artış yaşanacağını belirtip uyarılar yapmasına rağmen sanki her şey birden normale dönmüş gibi emekçilerin hızla salgın öncesi çalışma düzenine başlatılması halk sağlığı ve çalışan emekçiler açısından ciddi riskler oluşturmaktadır. Salgın süresince hükümetin ekonomik tedbirleri sermayeyi fırsata yaratmak ve milyonları işsizliğe, açlığa, yoksulluğa ve hastalığa mahkum etmek iken siyasi kararları ise tekçi, ağır merkeziyetçi yönetim aygıtını güçlendirmek adına belediyelerin yetkilerini kısıtlamak, özellikle AKP'li olmayanların salgınla mücadele etmesini dahi engelleyip dayanışma hesaplarını bloke etmek ve seçilmiş belediye başkanlarını görevden almak, yeni kayyumlar atamak olmuştur. Tek adam yönetiminin seçilmiş belediye başkanlarını görevden alıp yerlerine kayyum atayarak sürdürdüğü halk iradesini hiçe sayma anlamına gelen demokrasiye darbe politikası geçtiğimiz günlerde de 3 milletvekili Enis Berberoğlu, Leyla Güven ve Musa Farisoğulları'nın vekillikleri düşürülerek tutuklanmasıyla parlamentoya kadar uzamıştır. Salgın dönemi fırsatçılığı her yerde, her düzeyde. Her türlü riske rağmen kamu hizmetlerini aksatmadan sunmaya gayret eden belediye emekçileri olarak salgın sürecinde pek çok belediyede salgın bahanesiyle yaşadığımız ekonomik kayıplarımız, çalışma hakkımız üzerindeki baskılar, sürgünler, sendikasızlaştırma ve açığa almalar, ihraçlar yaşanmıştır. Sendikamız karantina günlerinde belediyelerin halk için zorunlu hizmetleri üretirken, emekçilerin sağlığını koruyacak düzenlemeler yapması için mücadele ederken, emekçisine bir maske dahi gerekli hemen hiçbir ekipmanı sağlamayan bazı işverenler salgın maliyetini bahane ederek yol ve yemek ücretlerine son verme, karşılığını ödemeden yemekhanelerimizi kapatma, mesai, tazminat, toplu sözleşme kesintisi, maaşları ödememe gibi kazanılmış haklarımıza göz diktiler. Bu kapsamdaki en çok hak gaspı AKP'li ve kayyum atanan belediyelerde yaşanmıştır. Yaşanmaya devam etmektedir.
Ankara Mamak Belediyesi'nde toplu sözleşme ve yol ücretleri kesilmiş olup 30 Nisan günü 1 Mayıs'ta birleşen basın açıklamasına katılan aralarında şahsım genel başkan olarak benim ve MYK üyelerimizin de olduğu şube başkanımız ve 19 üyemize soruşturma açılmıştır. İzmir Bergama Belediyesi'nde çalışan UNESCO ödüllü bilim insanı olan İzmir İkinoğlu Şube Yöneticimiz Bülent Türkmen sürgün edilmiştir. Halkın seçimlerde beyan ettiği demokratik iradenin darbevari bir biçimde gasp edilerek atanan kayyumlar aynı bir önceki dönemdeki gibi belediye kaynaklarını ranta ve talana açıp başta kadın kurumları olmak üzere kütüphaneler ve kültür merkezleri gibi kurumları kapatarak kent halkına erkek egemen ve tekçi bir siyaset dayatırken belediye emekçilerine yönelik de disiplin cezaları, hak gaspları, sürgünler, açığa almalar ve ihraçlarla saldırmaya devam ediyor. Bu kapsamda Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nde iki üyemiz Yüksek Disiplin Kurulu tarafından kamu görevinde ihraç edilmiştir. Önceki dönem aslında şöyle yapıyordu biliyorsunuz arkadaşlar, atılan kayyumlar 31 Mart öncesi atanan kayyumlarda doğrudan kanun hükmünde kararnameleri OHAL'i gerekçe göstererek işlemler yapılıyordu. Şimdi yeni bir yöntem buldular, disiplin kurulu kararına çevirdiler. Yani OHAL kalkınca kanun hükmünde kararnameyle bu işlemleri gerçekleştiremeyenler oluşturdukları bir kurul aracılığıyla arkadaşlarımızın tekrar aynı biçimde görevlerine haksız, hukuksuz, sorgusuz, sualsiz son verebiliyorlar. Mardin Büyükşehir Belediyesi'nde çalışan 3 üyemiz hakkında Yüksek Disiplin Kurulu'nda da soruşturma açılmış. Bu üyelerimiz bir kamu görevinde ihraç edilmiş, birine kademe durdurma cezası verilmiş, diğerinin ise soruşturması devam etmektedir. Siirt Belediyesi'nde çalışan bir üyemiz hukuksuz bir biçimde kamu görevinden aynı şekilde açığa alınmış. İçinde şube yöneticilerimizin de olduğu 8 üyemizin sözleşmeleri haksız ve hukuksuz biçimde tek taraflı feshedilmiştir. Kayapınar ve Derik belediyelerinde toplu sözleşme ile kazanılmış hak olan yemek ücretleri kesilerek geçmiş yıllara dönük emekçilere zimmet çıkarılmaktadır. Batman Belediyesi'nde çalışan birçoğu doktor ve mühendislik gibi kadro ve mesleklerde olan 43 üyemiz görevleri dışında ilgisiz ve alakasız birimlerde düz memur olarak sürgün edilmişlerdir. Şimdi kayyumun aslında gelenek olarak başlattığı ve iktidarın siyasal kadrolaşma üzerinde götürdüğü bu süreç aynı biçimde biraz önce tarif ettiğim gibi devam ediyor. Şimdi düşünün, bir doktor, bir mühendisin yolda ya da dağ başında bir sandalyede görev yapması ya da yapacağı işin ne olduğunu gerçekten tarif etmek zorundalar. Hani yasa çok açık demiş. Kamu yararı var mı yaptığınız işte? Bunların tamamı belki hukuk normal işlese geri dönecek ama içinde bulunduğumuz dönemde hukukun da nasıl işlediğini biliyoruz. Dolayısıyla kamu yararı olmayan bir yerde sizin doktoru, mühendisi ya da başkan yardımcılığı yapmış arkadaşlarımızı, çalışanları, 30 yıllık belediye emekçilerini keyfen ve hiçbir gerekçe göstermeden sürgün etmenizin bir tek karşılığı var.
Seçimle alamadığınız yerlerde kayyumla belediye yönetimlerini alıyorsunuz. Ama müdahale edemediğiniz o bölgenin çalışanı, insanını da tekrar dışarıdan getireceğiniz kadrolaşma, AKP'nin yeni bir kadro sistemi, kadrolaşma gerçeğini ortaya çıkarmaya çalışıyorlar. Bilinmelidir ki salgın sürecini esnek çalışmayı hayata geçirmek, emekçiler üzerindeki baskı ve denetimi arttırmak, sendikasızlaştırmak, sürgünleri açığa alma ve ihraç uygulamalarını hayata geçirmek isteyen işverenler, belediye emekçilerinin örgütlü mücadelesiyle cevaplarını alacaklardır. Yerel yönetim iş kolunda gasp edilen bütün haklarımızı yeniden kazanacak, belediye emekçilerinin birliğini ve haklarını koruyarak mücadelemizi yükselteceğiz. Baskı ve sürgünler son bulsun diyoruz. Sürgün edilen emekçiler görevlerine geri başlatılsın. Sözleşme fesihleri, açığa alma, ihraçlar son bulsun. Örgütlenme ve toplu sözleşme hakkımız üzerindeki hükümet, belediye yönetimi ve Sayıştay baskıları durdurulsun. Atanmışlar değil, seçilmişler yönetsin diyoruz.